Evet arkadaşlar, çok uzun bir aradan sonra, çok uzun bir aradan sonra FIFA on sekizdeki Süper Lig turnuvamıza devam edeceğiz. Evet, tahminim, evet, sezon ilk yarısı bitmişti. Bir ilk yarısını analiz etmiştik. yüzde yüz şampiyon olarak görünüyoruz. <laughs> Hani umarım bir şeyler değişmez ikinci yarıda. on yedi karşılaşmada sezonun ilk yarısında <clears throat> pardon. Aynen. Doğru değil mi? Ha, aynen. İlerletmişiz haftayı. on yedi karşılaşmada bir beraberliğimiz var. beş gol yemişiz. <laughs> Çok iyi ya. Bu kadar iyi olduğumuzu hatırlamıyorum. Şöyle bir gol kralına da bakalım. Bafetimbi Gomis on üç gol. Demba Ba. Talisca var. Castillo var. Muhammed Demir. Her karşılaşmamda. Oy, Belhanda on üç asist. Muhammed Demir'den hep gol yiyorum arkadaşlar. Yine oldu mu bilmiyorum ama. Çok iyi. Muslera on iki maçta hiç gol yememiş. Ve sezonun ikinci yarısına çok önemli bir karşılaşmayla başlayacağız. Ah, Feghouli sakattı değil mi? Doğru ya. Ah be Feghouli'm be. Keşke oynuyor olsaydın. Evet, Yasin Öztekin'i sağ kanatta görevlendirilelim. Görevlendirelim mi? Bakayım. Görevlendirelim. Stoper'de Maicon, Serdar Aziz güzel. Carrasco var. Kaleci, yedek kalecimiz Ramazan Gül. Carrasco. Yerine Ramazan Gül'ü alalım. Orta sahada Badu Ndiaye kalsın ya. Böyle direkt çıkalım bence. Şöyle bir talimatlara bakalım. Oyuncularımız hangi davranışları sergiliyor. Evet, savunma arkasına koşu yap Yasin. Çok güzel. Tamam. Evet, karşılaşmaya başlayabiliriz. yedi dakika efsane. Trabzon deplasmanına gidiyor Galatasaray. Sezonun ikinci yarısının ilk karşılaşması iki takım içinde. Epey oldu. Dengeler bozulabilir. Oyunda oyuna geçiş. Sıkıntı olabiliyor. Oo, çok güzel. Trabzon'da çok güzel bir pas oldu. Kaleye. Onur. Şöyle bitirelim. Sağ kanattan gidiyor.
Pasını verdi ve karşılaşma başladı. Trabzonspor içeride başladı. Ersin. Martinez. Yasin çok iyi aldı önüne Yasin. Yasin Türkiye'nin Ronaldo'su. Yasin oynadı. Belhanda. Younes Belhanda. İyi geldi. Çok güzel döndü Castillo. Mariano'dan sıyrıldı. Çok iyi geldi. Trabzon direkten döndü. Burak Yılmaz golle tamamlayamadı. Trabzon tehlikesi Galatasaray kalesinde. Direkten dönüyor. Serdar Aziz hayati bir müdahale. Castillo. Castillo. Şut geldi Burak'tan, yine direkten döndü. İkinci direk. Şaka gibi ikinci direk. Rodriguez için kolay oldu. Gomis'i atamadı. Atamadı. Yarı bu şekilde bitiyor. Aslında burada atmalı ilk yarıyı bir sıfır önde bitirmemiz gerekiyordu. Gerçekten Trabzonspor tehlikesi. İki direk var arkadaşlar. İki direk. Ve çok yaklaştı Trabzon. Bafetimbi Gomis. Önü bomboş kaldı. Müthiş bir şut çıkartıyor. Kaleci Onur Kıvrak. Trabzonspor kaptanından geldi bu kurtarış. Castillo. Serdar Aziz. Oğlum öldürdü öldürdü. Hiç pozisyon vermedik diyeceğim de verdik. Şimdi Belhanda. Belhanda. Younes Belhanda denedi Uğurcan. Pardon Uğurcan değil, Onur Kıvrak. <laughs> Ah be Belhanda be. Yine terse doğru iyi bir şut çıkartıyor. Faslı oyuncu. Olcay taşıyor topu. Yine etkili geldi. Burak'ın karşısında Serdar var. Bu sefer değil dedi. Bu sefer değil dedi ama Muslera'ya geçemedi. Burak Yılmaz. Kaptan Muslera. İkinci yarı çok zor geçebilir arkadaşlar. İyi puan topladık ama. <laughs> Bu nasıl bir maç ya? Ya var ya. Gol olur diye Trabzon'u alkışlıyorum. Düşme. Aslında değil. Var ya.
Çok evet işte. bir sıfır öne geçiyor Trabzon. Kuçka'yla. Ya oha, pasa bakar mısınız ya? Şaka mı ya? Yedek kulübesine atsaydın direkt topu. Oo! Ya bu taçı yanlış attı ya. Var mı böyle bir şey ya? Ya bırak ya. Gerçekten yani arkadaşlar bitirdi ya. Bitirdi. Tamam al, mağlup oldum. Mutlu musun o yapay zeka? Trabzon deplasmanında ilk mağlubiyetimizi tadıyoruz. Şaka gibi ya. Anam yani yamuk yumuk attığı paslarla bitirdi ya. İlk mağlubiyetimizi tattık. İğrençti. Yani ne söyleyebilirim ki? Çok da farkımız yok yani şu an istatistik olarak. Sadece golü bulamadık. Bir sonraki karşılaşmada on dokuzuncu haftada görüşürüz arkadaşlar.